Zenginler varlık alır, yoksullar borç. Ev, araba, kredi kartı. Bunlar yük mü, yoksa varlık mı? Finansal zeka, bu ayrımı doğru yapmaktır. Kurumsal yapıya sahip işletme sahipleri, bir. Para kazanır, iki. Hi harcar, üç. Vergileri öder. Kurum çalışanları, bir. En vergileri öder, üç. Harcar. Yasal ve vergi avantajlarını anlamak uzun vadeli servet oluşturmaya önemli ölçüde katkıda bulunur. Özetle, bir şirket vergi ödemeden önce giderlerini ödeyebilir, oysa bir çalışan önce vergilendirilir ve kalanlar için masrafları ödemeye çalışmalıdır. Şirketler ayrıca davalara karşı yasal koruma sağlar. Birisi zengin bir kişiye dava açtığında, genellikle yasal koruma katmanlarıyla karşılanırlar ve çoğu zaman zengin kişinin kendi adına hiçbir şeye sahip olmadığını görürler. Her şeyi kontrol ediyorlar ama kişisel olarak hiçbir şeye sahip değiller. Ev, araba, kredi. Bunlar seni zenginleştiriyor mu yoksa fakirleştiriyor mu? Varlık ve yükümlülük farkını öğren. Peki sence ev almak varlık mı, yük mü? Yorumlara yazın. Benzer içeriklerin devamı için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.